Evet hadi bakalım Esenyurt patlatalım.
Kılıçdaroğlu tabii Türkiye İşçi Partisi'ni destekliyoruz ama Kılıçdaroğlu'na vereceğiz oyumuzu.
Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanı adayımız biz H D P'liyiz. H D P kime verirse ona veririz. Tabii ki Selahattin Demirtaş. Demir oyumuzu Sayın Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Vazgeçtim.
Teşekkür ediyoruz.
Selahattin Demirtaş olmadığı için kime ver, ver, dese ona vereceğiz.
Selahattin Demirtaş AK Parti'ye oy verin derse AK Parti'ye oy verir misiniz?
Vallahi vermem. Hayatta vermem AK Parti'ye.
Peki gönlünüzde bir aday var mı?
C H P vereceğiz mecburen.
Kılıçdaroğlu diyorsun.
He?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yıllardır biz Erdoğan.
Valla Cumhurbaşkanı adayı Tayyip Erdoğan olabilir. yani.
Hayır, Burak değil.
Neden Erdoğan? Gençler genelde Muharrem İnce'yi tercih eder.
Vallahi ben de pek bilmiyorum ama Erdoğan şimdi diğerlerini hiç görmedik ya.
Link atmayın abi.
Erdoğan daha mantıklı.
Oy kullanacak mısın?
Evet.
İlk oyunuz mu?
Yani o yapar abi, kim yapacak?
İlk oyunuz mu olacak?
Evet.
Hayırlısı olsun diyelim.
Teşekkür ediyorum, ben de iyi günler.
Yani Tayyip Erdoğan varken başkasını düşünmek hatadır ya.
Neden Erdoğan peki?
Yani Türkiye yaptıkları ortada. Her şey görünüyor.
Muharrem İnce ve Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bu işi yapabileceklerine inanmıyorum.
H D P.
H D P'den aday çıkmadı biliyorsunuz ki.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
AK Parti'ye veriyorum.
AK Parti diyorsunuz. AK Parti'de kendi içinde masalaşma durumları var son zamanlarda. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Valla bakalım hayırlısı.
Gönlünüz AK Parti'den yana.
Bilmiyor ki.
Valla gönlümüz ondan.
Teşekkür ederiz.
Muharrem İnce.
Bilmiyor ki abi.
Adayı şu anda Kılıçdaroğlu.
İçeride, içeride.
İçeride kendisi Selahattin Demirtaş diyorsunuz.
İçeride. Selahattin Demirtaş.
Kendisi aday değil. Başka bir cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Bizim o parti, o partinin kime verirse biz ona veririz.
Peki Selahattin Demirtaş
Ben yok abi, Erdoğan şey Kılıçdaroğlu niye görüşüyor ki?
AK Parti'yi işaret ederse AK Parti'ye oy verir misiniz?
Selahattin Taş, Selahattin Demirtaş gavura da ver dese biz gavura veririz. Bizimki içeridedir.
Allah Allah.
Bir zulüm, bir hakaret.
Çok enteresan ya. Erdoğan'dan daha Erdoğan AK Parti ilişkisini geçti geçecek yani bu ilişkileri bunların.
Davasıyla içeridedir.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Tabii ki Kılıçdaroğlu.
O zaman üçünüze, üçünüze de soruyorum. Neden Kılıçdaroğlu?
Yeni bir kan, Türkiye'ye yeni bir heyecan.
Yenilenmesi lazım.
Bu aynen aynen. Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Neden Muharrem İnce?
Yani adamın yapmış olduğu çalışmalar, öncesine de vermiş olduğu projeleri var. En azından o proje
Ne abi onu anlatsana biraz, biz de öğrenelim.
Projelerin hayata geçmesi yani Türkiye'nin geleceğinin parlak bir anlamı geldiğini ifade ediyor.
Peki ikinci turda Muharrem İnce'nin olmadığı, Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan'ın olduğu bir senaryo düşünelim. Oyunuz kimden yana olurdu?
İkisi de olmazdı. Ya boşalttığımız oylar da Erdoğan'a gittiği için bilmiyorum artık.
Füzyon.
Kılıçdaroğlu kim olacak? Söyle, duydum işte Kılıçdaroğlu. Daha yirmi Daha
Aynı görüşteyim. Aynı görüşteyim. Evet.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Daha doymadınız mı? Bunu göz görüyor daha.
Ne yapsın? Bu...
Bak bütün depremze ama yayınlayacağınız. Yayınlamayınca bir şey yaramıyor.
Yayınlayacağız.
Ben de YouTube'da var, hepsi var. Hepsi var. Ben görüyorum. Bunu daha yirmi bir senedir oldu. Bak görüyorum adamlar daha çadır bulamıyor. Suyun içlerinde yatıyorlar. Hastanede bir kere bir şey yok. Bunu hala görmüyor musunuz? O ona suç atıyor ona. Bir tane istifa etmiyor. Bunda o kadar bakan var, şeyi var.
Sorun.
Birisi niye ayrılmıyor? Niye gitmiyor? Utanma yok mu? Bak Yunanistan'ın başkanı bir şeyden tren rayından e, şey oldu. Hemen adam istifasını bastı. Yapamıyorum diyor. Yapamayanı niye getiriyorsun sen başa? İmam Hatip mezunu, ilahiyatçılar ne anlar devlet yönetmeden? Hepsini topla topla getir oraya koyunları. Ha böyle Sürü gibi kavalın peşine gidiyor.
İdeal boy ne dersin?
Peki mevcut iktidar değişirse genel gidişat, ekonomik...
Doğmadan, doğmadan C H P'liyim, o iktidar hep düzelir. Eski günleri ta yirmi üçten yukarıya gittiler. O zaman iyi görürsün nasıl olduğunu. Adam adam yüz kırk dokuz fabrika yaptı.
nasıl insan
O satmayla bitiremiyor. Diyor ki C H P'nin neyi var? C H P'nin görsen şurada zeytin ağacı var, onu da satacak.
Smash.
Daha neyi var neyi var? yüz kırk dokuz tane fabrika. Bana de ki betonu yaptığını deme. Bana de ki şu fabrika yapmak çalışıyor de. Bana onu göster.
yani?
Ben sana alkışlayayım. Bütün ittifak yasası iki binden sonranın ittifak yasası niye vermiyor?
Allah sabır versin sana.
Ben iki bin sekizde emekli oldum. Hani ittifak yasası? Nerede? Benim bugün doksan bin lira param orada haram zehri zıkkım olsun.
Selahattin Demirtaş.
Kendisi aday değil.
Kendisi aday olmasın ama bizim oyumuz onadır.
C H P.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu evet.
Neden Kılıçdaroğlu?
Doğru, dürüst, efendi, hırsızlık bilmez, haydutluk bilmek, çalmaz bilmek. Doğru bir insan. Olmasını da yanayım. Hangi kanal?
Medya ile YouTube'dayız.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Öyle onu seçtik onu.
Neden Erdoğan ya da Muharrem İnce değil.
Bir kişi seçiyoruz. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bugüne kadar şu durumu görüyoruz. Artık milletin alım gücü kalmadı. Yeni bir umut, yeni bir yarış ve bugüne gelmemizin, bugüne gelme geldikten sonra, yarın seçimden sonra da otuz beş lira kırk lira doları akaryakıtı gördüğümüz zaman ah keşke Kılıçdaroğlu olsaymış diye di- diyeceğiz. İşte onun için Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip, Erdoğan?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Neden?
Allah onu Türkiye'nin başında eksik etmesin. Başka bir şey diyemem.
Amin.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Onu seviyorum ben.
Sevmek yeterli midir?
Evet.
Var mı başka özelliği?
Baktık ya oğlum şimdi.
Her özelliği de var canım.
Tayyip Erdoğan reis.
Neden reis?
Ne, nedeni yok. Nedensiz ne reis? Nedeni yok onun.
Ya.
Sorgulamadan reis diyorsun.
Evet, nedeni olsa zaten Söylemez.
Sorgulamadan veriyoruz ona. Çünkü ben bir Kırklareli'nde bir muhabbet ettim. Bu çöpten çok mu memnunsunuz filan diye sordum ben. Oranın şey belediye C H P olduğu için. Bizi niye dedim böyle şey İstanbul'da olsa bunlar taş attı belediye dedim. Kadının da dedi ki bana o oranın sahibi. Bana bize C H P dedi şöyle sopayı diksin kuru sopayı biz ona oy veririz dedi. Ben de aynen kuru sopayı diksin AK Parti'ye yine ona oy.
Cumhurbaşkanı adayımız yok.
Neden yok?
Yok, kararsız.
Adam karşısında öyle bir şey görünce o da böyle bir karar almış.
Kararsız sandıkta mı karar vereceksiniz?
Evet.
Önceki seçimlerde oyunuzu kime kullanmıştınız?
Muharrem İnce'ye kullandık.
Muharrem İnce.
Evet, o da satıldı ne yazık ki.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ben C H P'li oldum.
Dedi ki zamanında dedi benim karşıma dedi C H P iş yapmazken bir C H P'li çıkıp e, dedi ki C H P iş yapsa da yapmasa da Kılıçda yani C H P'ye oy vereceğim dedi. Ben de tam o yüzden AK Parti'ye oy veriyorum dedi. Ben tamamen anladım.
Demirtaş.
Demirtaş aday değil biliyorsunuz ki.
Valla o kimi destekliyorsa biz de onu destekleriz.
Erdoğan.
Erdoğan. Neden Erdoğan?
Hem de çok Erdoğan.
Neden çok Erdoğan?
Çok mu?
Neden süper Erdoğan?
Ya dünya, dünyanın lideridir ya. Dünyanın lideri o kadar olur. Birinci Erdoğan, başka yok.
Ekonomiden memnun musunuz?
Hem ekonomiden memnunum, hem Türkiye'de memnunum, hem yabancı devletlerde memnunum. Her şeyden Erdoğan. Başka yok bak diyorum.
Valla Cumhurbaşkanı kim güzel Türkiye yönetiyorsa ondan olsun. Ben Tayyip Erdoğan'dan başka kimse yok ki.
Sizce kim güzel Türkiye'yi yönetebilir? Tayyip Erdoğan diyorsunuz.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Cumhurbaşkanı adayı şu anda Selahattin Demirtaş olmadığına göre Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yani H D P ona verdiği için.
Gönlümüzdeki Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Neden
Yok kardeşim ya, H D P ile niye görüştü ya bu adam?
Erdoğan?
Seviyoruz adamı.
Rezalet.
İyi şeyler yaptı.
Şerefli kaybedişler ikincilikler.
Bizim Cumhurbaşkanı adayımız Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Çünkü neden Kılıçdaroğlu? Bizi hiçe sayan, bizi hiçe sayan, bizi terörist olarak ilan eden onlara oyumuz yok. Kusur bak, kusura bakmasın. Biz verdik, bizi terörist ilan etti.
Daha önceden Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermiş miydiniz?
Evet, Kürtlerin sayesinde ben hiç vermedim ama ailem verdi, insanlar verdi. Şimdi peki madem ki biz terörüz, FETÖ'nün yanında niye var, var idi? Şimdi FETÖ niye düşman olmuş? He? Gitmiş o partiye e, dayanmış. Siz söyleyin ne partisiydi o?
O son bir saat ya da bir günde.
Hüda Partisi. Hüda Partisi de IŞİD'dir. Kusura bakmasın.
Hüda Partisi.
İsterse beni hapse götürsün. IŞİD'dir. Peki sen IŞİD'e yansıyorsun, oraya yansıyorsun, buraya yansıyorsun. Kürtleri de terörist olan ilan ediyorsun. Ya madem ki biz terörüz, niye bizde oy istiyorsunuz ki? Değil mi? Bundan dolayı biz vermiyoruz.
Konuştuk Cemal.
Biz Selahattin Demirtaş'ı destekliyoruz. O bizim önderimiz ama o kime verirse biz ona veriyoruz.
Kılıçdaroğlu dediniz.
Evet. O şimdi dese tekrar Tayyip'e verin, ben yine Tayyip'e vermiyoruz. Onu da Dilerim.
He.
Selahattin Demirtaş Tayyip'e önerse yine Tayyip'e oy vermem dediniz.
Allah razı olsun ya.
Evet. Çünkü millet sıkıntı çekiyor. Buradan sor. Herhangi bir insan dese ki ben ekonomik ekonomiden memnunum. Ben hayatımdan memnunum. Ben bu kadar zengin oldum, şunu yaptım.
Storm'u beni ilgilendirmez.
Ha, yandaşları zengin, diğerlere paf.
Peki mevcut iktidar değişirse ekonomik şartlar, genel gidişat da değişir mi?
İnşallah düzelir. İnşallah düzelir.
İnancınız var.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz efendim. İyi günler.
Çünkü sağ olasın, Allah razı olsun.
Diğer vatandaşlar. Gençler.
Çünkü
Bu o o dedi, bu demedi.
Çünkü bak ben elli beş yaşındayım. Bazılar diyor ki cahil yaşlılar kusura bakmasa diyor ki biz eskileri gördük, biz kuruğa giriyorduk, şunu yapıyorduk, bunu yapıyorduk. Arkadaş yalan etmeyin. Yaşlı başlı insansınız, yalan etmeyin. Ben de o sırada var. Daha Tayyip iktidarda yoktu. Azan, ezan da vardı, camiler de vardı. Ben kendi camiye giderdim, Kur'an'da kursuna. Ben de gidiyordum. Ben de biliyorum nedir ne neyse de biz de biliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Hemen diğer
Bir kadın da çıkmış diyor ki Tayyip Erdoğan Allah'tır. Yazıklar olsun ya.
Biz yaptık o röportajı.
Hadi teşekkür. Evet.
Aynen.
Aynen siz iydin.
Normal Cemali, anormal değil.
Allah'tır ya.
Ne düşünüyorsunuz o konu hakkında?
South Park'tık ona. Dudullu.
Allah sizi alt üst ede. Şunu da söyleyeyim. Sesim gitsin Adıyaman'a, bir de Urfa. Allah vurdu bir daha vursun.
Öyle demeyin.
Evet evet.
Diğer kadından bir farkınız kalmadı ama.
Evet. Şimdi biz şeye bakıyoruz.
Teşekkür ediyorum amcacığım.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu?
Yeter daha başımızdaki kaç senedir yan, canımız yandı gitti.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden? Çünkü ülkeyi soydu soğana çevirdi. Hep iktidar hep ona mı ait? Yani bir de gençler yapsın. Yeter artık ona.
Teşekkür ediyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Bence o daha iyi ya.
Muharrem İnce hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben bu sefer Muharrem İnce'ye vereceğim oyumu.
Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce'ye vereceğim.
Tamam.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Dürüst olduğu için, iyi olduğu için ve halkı insan olarak
Oğlum bak sinirden reflüm var. Kaç gündür reflüm azıyor. Beni çıldırtmayın. Derdiniz
için. H D P'ye bağlı.
H D P'den aday çıkmadı.
Tamam, H D P kimi desteklerse onu destekleyeceğim.
Hep sorarım. H D P AK Parti'yi desteklese AK Parti'ye oy verir misiniz?
Valla midem ağrımaya başladı.
Kimi düşünüyorsunuz peki? Gönlünüzde bir aday var.
C H P şey var, Kılıçdaroğlu var aynen.
Sizin?
Aynen Kılıçdaroğlu. Yani konuşmayı fazla bilmese de artık ona vereceğiz yani.
Muharrem İnce hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya Muharrem İnce boş bir sevda yani. Kimse vermez yani.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Benim e, Cumhurbaşkanı adayım her zaman için Kılıçdaroğlu'dur. Kılıçdaroğlu bu Türkiye'de çalmayan, çırpmayan, hiçbir hukuk adaletten ayrılmayan tek insandır.
Olur,
Ve bunun dışında bak Tayyip Erdoğan Türkiye'yi yedi bitiriyor halen de. Bak halen yemekte. Yani bu ülkenin e, bütün şeyleri satıldı, rezerveleri satıldı, topraklar satıldı. Biz halen daha diyoruz ki Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan. Yani yeni bir sistem olması lazım. tek Cumhurbaşkanıyla tek şeyle olmuyor.
Hadi bakalım,
Yani yeni kişiler gelmesi lazım. Değişiklik olması lazım. Bir fabrika bir tane...
Abi Esenyurt H D P seçmeninin bolca olduğu bir bölge. Ee, iki bin on dokuz yerel seçimlerinde zaten C H P'yi destekledikleri için C H P kazandı. Burada böyle durum. yüzde otuz dokuz AK Parti, yüzde yirmi iki C H P, yüzde yirmi iki H D P almış. Ee, yüzde kırk yedi nokta altı Erdoğan, otuz bir nokta üç İnce, on altı nokta sekiz de Demirtaş almış. üç nokta altıda Meral Akşener var. Bu da iki bin on dokuz sonuçları. Buna da bakın anlayacaksınız. Burası da böyle yüzde elli bire yüzde kırk altı çıkmış.
elli bir buçuğa kırk altı.
O müdür yeni işler yapmaya çalışıyor.
Diego, sağ olasın.
Bir şeyler yapmak çabasına giriyor ama burada da yani yeni bir denememiz lazım. yirmi üç yıldır bu adam siyaset, siyaset, siyasetin içerisinde deneyim ve tecrübesini tamamen iyice kazandı ve artık buna Kılıçdaroğlu'na verilmesi gereken diye düşünüyorum. Sonuna kadar Kılıçdaroğlu diyorum.
Milletimiz eğer güzel bir ülke, güzel bir yaşam bekliyorsa gerçekten bu adamın düşmesi lazım artık yani.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu.
Sizlerin Cumhurbaşkanı adayı kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
İşte seviyorum.
Sevmek yeterli sebep mi?
Tabii. Tabii.
Esenyurt nasıl yani? Nasıl bir yer abi? Biraz önce anlattığım gibi Kürt nüfusun olduğu, e, AK Partili nüfusun da bolca olduğu, C H P'li yani karışık biraz kozmopolit bir bölge.
Öte, ötesine Türkiye'nin anasını ağlattı, sattı Türkiye'yi.
Üç parti de var.
Bu sefer de konuştu, anasını ağlattı, Türkiye'de bir şey kalmaz. Her, her tarafı satar artık. Yeter artık arkadaş yeter.
Ya sus be.
Neden Kılıçdaroğlu?
Sebebini söylemiyorum.
Kılıçdaroğlu.
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Önümden geçiyor.
İkinci turda Muharrem İnce'nin olmadığı ve Kılıçdaroğlu ile Recep Tayyip Erdoğan'ın olduğu bir senaryo düşünelim.
Başka bir çaremiz yok.
Kararsızım.
Neden kararsızsınız amca?
Ben kararsızım.
Sandıkta mı karar vereceğiz?
Buramdan kalsın.
Gönlünde aday var ama.
Var tabii ki. Herkesin bir gönlünde bir aşkı var.
Sizin aşkınız kimdir?
Benim aşkım benim içimde kalsın.
Valla ben H D P'liyim. Selahattin Demirtaş'a verecektik ama şimdi Cumhurbaşkanı adayı çıkarmadığı için C H P'ye vereceğiz, Kılıçdaroğlu'na. O da inşallah Kürtlerin hakkını verir.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Gelir, adalet gelir, hukuk gelir, her şey gelir yani. Biz yeter, yeter ki bu şeyden kurtulalım. Bak bu meydanda bakın yüzden bak on kişiden yani bir kişi yerli yok. Hepsi yabancı. Yazık günah yani Türkiye. He? Yazık günahtır, yazık günah. Türkiye'yi
H D P'li seçmen Esenyurt Meydanı'ndaki yabancılardan şikayet ediyor. İnanılmaz yani.
Bunlar ya.
Sonunda Anadolu gerçekliklerine doğru bir gittik yani Esenyurt sayesinde.
Diyorsunuz gönlünüzdeki aday kimdir?
Apollon teşekkür ederim. Seni gördüm daha iyi oldum.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ya işte görürsen daha yirmi senedir bizi gettiği hala bakın. Orada gelip bir bardak çay içemiyor ki orada kafede oturup.
Ülkeyi sattı diyorsunuz ya.
Çünkü bazıları H D P seçmeni sadece Cihangir Tatlısu solcularından ibaret sanıyordu. Bunu görmek iyi oluyor yani.
Nereye sattı?
Alanı açalım amcam bir saniye.
Nasıl?
Kaç tane yerli var burada?
Savaştan kaçmış adam.
Neyse savaştan,
Savaştan kaçmış. Tamam mı? Senin vatandaşların da Almanya'da.
Aa.
Niye Almanya'da geziyorlar?
Ne?
Almancılar niye Almanya'da duruyor? Senin vatandaş Almanya'ya çalışmaya gidiyor. Niye çalışmaya gidiyor?
O ayrı. Kardeşim bugün bir kira parası sen biliyor musun kaç lira olmuş sen biliyor musun? He. Devletici bu hep yabancıların yüzünde. Önce de biz kirayı, biz kira kaç liraydı?
Abi kamerayı tutuyoruz da biraz geniş açalım. Bir dakika.
Elbistanlı kardeşim.
İyi ki vurmuş.
Niye vurmuş?
Öyle.
Abi sen niye
Aa, yine bu adam geldi.
Yok yok lütfen bak ben kimseyi kınamıyorum bak.
Yok niye vurmuş onu söyle.
Bize televizyondan görüyorduk arkadaşlar. O kadar hayır ben sevinmiyorum ben ağladım çok ağladım. Yemin ederim bir dakika ben çok ağladım.
Kaybettim.
Vallahi ben herkese ağladım ağlıyorum. Ben elhamdülillah Müslümanım. Ben istemiyorum ki gavur da olsa diyor ki Allahu demiyor ki Müslümanın Rabbisi. Bütün insanların Rabbidir o. Allah'tır. Sadece benim senin Allah değil. O sadece bir kadın İlan etti.
Allah'ın verdiği tufana tufana seviniyorsun.
Bir kadın Tayyip'i alan ilan etti. Herhalde siz ona tapıyorsunuz.
Biz tapmıyoruz.
Tapıyorsunuz.
Siz tapmıyorsunuz. Biz tapmıyoruz dayı. Tapmıyoruz ki.
Vallahi siz tapıyorsunuz. Vallahi Kur'an-ı Kerim kadın dedi Allah'tır siz tapıyorsunuz.
Hala biz cevap edin. Kardeş bir müsaade eder misin? Kardeş bir susar mısın? Kardeşim gerçeğini söyleyeyim mi? Bak gerçeğini. Halk insanı getirir ve götürür. Halk kimi seçerse saygı gerekiyor. Tek kelime bitti.
Seçilmiş mi adam? Seçilmiş mi? Seçilmiş mi? Saygı duyacaksın. Şu an seçim var. Seçimde kimi alırsa ona saygı duyacaksın. Bak.
Halka saygı olacağız. Demokrasinin anlamı nedir? Halk getirir, halk götürür. Sen halka kardeşim benim. Benim dememle senin demenle kimse Cumhurbaşkanı Başkanlık kazanamaz. Seçim oluyor. Halk insanı getirir ve götürür. İnsanlar için hangisi hayırlıysa
Allah gelmiş bu adam bak. yüzde elli iki ile gelmiş bak.
Bak şimdi sen partiye dönüyorsun. Ben halktan bahsediyorum. Bak partizanlık yapma. Ben de yapmıyorum. Halk insanı getirir ve götürür. O kadar ya.
Siz olur olmaz her yerde, olur olmaz her yerde yüz kişinin içinde hemen siyaset konuşuyorsunuz. Ablalarımıza hakaret ediyorsunuz. Her şeye hakaret ediyorsunuz ya. Biz size bıktık ya. Lanet olsun ya. Buraya, buraya geldi ya.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Belli değil.
Kararsız.
Belli.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
yirmi senedir bu Türkiye yönetim ne hale getirdi? Ek, ek, bir insanı ekmeğe muhtaç etti. Onun için Kılıçdaroğlu diyorum.
Demirtaş.
Demirtaş aday değil biliyorsunuz.
Evet.
Kim adayınız?
Bu nasıl bıyık abi?
Selahattin Demirtaş, başka yok. yok.
Demirtaş aday çıkarmadı.
O çıkarmasa parti kimi derse ona veririz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Yorulduk bu iktidardan, bu zamdan, bu pahalılıktan. Milletin mağduriyeti çok ettiler. Onun için hak, hukuk, adalet diyoruz, Kılıçdaroğlu diyoruz.
Benim Cumhurbaşkanım burada. Siz bunu yayınlayacak kadar yüreğiniz var mı?
Bizim bunu yayınlayacak kadar yüreğimiz var ama Selahattin Demirtaş aday değil.
Güveniyorum.
Kendisi aday değil. Başka gönlünüzde bir aday var mı?
Olmadığı zaman mutlaka bunu düşünmüştür. Bu içeride bu kadar e, fikir üretiyorsa, e, içeride olduğu halde bu kadar o adamda korkuluyorsa, bu dışarı çıkarsa demek ki bu ülkeyi daha çok yönetebileceğine inanıyorum.
Dedi.
Eğer Cumhurbaşkanı da seçilmese bu adamın öngördüğü bir partiye biz vereceğiz.
Peki Selahattin Demirtaş AK
Niye laf atıyor milletin bıyığına? Hasta oldum oğlum bıyığına. Ne laf atması? Hayran kaldım bıyığına adamın.
Parti'ye oy verin derse AK Parti'ye oy verir misiniz?
Biz her zaman bu adamın kabiliyetine ve kudretine inanıyoruz.
Selahattin Demirtaş da derse o diyorsunuz.
Mutlaka Selahattin Demirtaş A K P'ye de oy verse mutlaka kendini garantiye alacak şekilde siyasi kudretine biz güveniyoruz.
O zaman size ankete kararsız olarak mı alayım yoksa Selahattin Demirtaş haricinde bir adayınız var mı Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Ya bizim biz beyin olarak kendimizi, bu bizim felsefemizdir. Biz buna vereceğiz.
Abi at artık, yorum yapma. Aday değil adam ya. Neyin vereceğim diyorsun sen? Neye vereceğim? Boşluğa batacaksın adayını. Çıldırtacak beni ya. Lan aday değil diyor lan. Ya ver git ya. Da.
Sandıkta seçimde Selahattin Demirtaş yok Cumhurbaşkanı adayı olarak.
Ya yoksa dediğim gibi bu adam öngördüğü biz partiye vereceğiz.
Selamünaleyküm. Selahattin Demirtaş.
Ha onu söyle git ya işte.
Kendisi aday değil amca.
otuz tane oyun var, otuz oy. Her zaman ona kurban olsun, kelam da ona helal olsun.
Nasıl otuz tane oyun var amca?
Bırakmasını arz ediyorum. Ama insan bu kadar da, insan bu kadar da insana gıcık yetmez. İnsan insanı hapise atmaz. İnsan ne kadar şey olursa olsun, düşmanı olsa ona iyi davranması lazım. Yazık günahtır, ona da yazık, hanımına da yazık, çocuğuna da. Bizim gibi böyle halka da yazıktır. Bir Selahattin Demirtaş'ı, Selahattin Demirtaş'ı. Ama inşallah bu seçimde bırakırız.
Ya bizim tabii ki biz H D P'li olarak şu anda bizim Selahattin Demirtaş kimi dese biz ona vereceğiz. Ama tabii ki C H P dese biz C H P vereceğiz. Ama illaki adalet istiyoruz bu halk için. Millet birbirine girmesin, millet hepsi kardeş olsun, birlik olsun, beraberlik olsun.
Ya eşi dostu akrabası işte.
Ekmek lazım millete. Cezaevi lazım değil.
Peki gönlünüzde bir aday var mı Selahattin Demirtaş harici? Bir aday da göster.
Büyük ihtimalle C H P vereceğiz. Kılıçdaroğlu diyoruz.
Evet. Esenyurt Ezvin. Esenyurt Ezvin arkadaşlar. Esenyurt Ezvin. Benden de Ezvin. Okey. Bitiriyorum.